Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yirmi üç Şubat gündem yorumuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine haftanın ilk işlem gününde birlikteyiz. Bugün yine şirket haberlerimize, piyasa haberlerimize, açıklanan verilerimize birlikte bakacağız. Akabinde piyasaların teknik görünümlerine de bist yüz, altın, gümüş, S and P beş yüz, Bitcoin ve Brent petrolü olmak üzere değinmeye çalışacağız. Haftanın ilk işlem gününde tüm bilgilere, tüm gelişmelere hakim bir şekilde başlayabilirsek haftanın içerisinde de özellikle teknik görünümleri de ezbere bildiğimizde daha iyi işlem günleri geçirmeyi beklemiş oluruz. Ben ilk haberime geçerken sizlerden de ricam beğeni ve yorum bırakmayı unutmamanızdır diyorum. Aynı zamanda bu hafta içerisinde Katıl Kademe dörde özel bir canlı yayınımız olacak. Gününü ve saatini yine sizlerle paylaşıyor olacağız. Şimdiden bunun da ön haberini vermek istedim. İlk haberimizde Bank of America'nın geçtiğimiz hafta yani on altı yirmi Şubat haftasında en çok alım satım yaptığı şirketlere bakacağız. Burada en çok alım yaptığı şirketlerde bir nokta sekiz milyarla Akbank'ı ilk sırada görüyoruz. Listenin devamında yine bir nokta sekiz milyarla Ereğli Demir Çelik yer alıyor. Üçüncü sırada bir nokta dört milyarla Yapı Kredi Bankası var. Listenin devamında Türk Altın İşletmeleri, Türk Telekom, Tüpraş, Anadolu Efes ve Destek Finans Factoring'in olduğunu ifade etmeliyiz. BofA'nın rekor satışına baktığımızda bir nokta sekiz milyarla Şişecam ilk sırada yer alıyor. İkinci sırada yine bir nokta sekiz milyarla Sasa'yı görüyoruz. Üçüncü sırada İş Bankası ve akabinde Bimaş, Sahol, C V K Maden, Pegasus ve Emlak Konut Gayrimenkul'ü gördüğümüzü ifade etmeliyiz. Bunlar Bank of America'nın on altı yirmi Şubat'taki en çok aldığı ve en çok sattığı hisselerdi. Yine bir diğer haberimizde on altı yirmi Şubat haftasında haftalık tedbir kararlarına bakacağız. Bu da bizim için oldukça önemli. V B T S kapsamındaki tedbir uygulanan hisseler ve detaylarına birçok farklı hissemiz burada var. Hızlı hızlı bakmak gerekirse Arsan'ı, Cem Zeytin'i, Gündoğdu Gıda'yı görebiliyoruz. Akabinde Şeker Gayrimenkul, Nibaş, Smart, Akfen İnşaat, İhlas Haber, Frigopak gibi hisselerinde bu tedbir kapsamı listesinde yer aldığını ifade etmeliyiz. Bir diğer haberimizde geçtiğimiz hafta öne çıkan KAP haberlerini görüyoruz. Yine on altı yirmi Şubat haftasında. Burada birçok KAP haberimiz var. Kontrolmatik için var, Ford Otomotiv için var, Medical Park var listede, Europower var, Kalyon Güneş var, Odine var, yine Yeo Teknoloji var. Bunların detaylarını, içeriklerini tek tek sizlerle Twitter tarafından buluşturuyor olacağız. Bir diğer haberimizde Borsa İstanbul'da on iki şirketten temettü müjdesi geldiğini görüyoruz. on altı yirmi Şubat haftasında on iki halka açık şirket iki bin yirmi altı yılına ilişkin temettü dağıtım planlarını KAP'da duyurdu. Burada Ford Otomotiv'i görüyoruz. Hisse başına brütte üç lira altmış dört, nette de üç lira olduğunu. Lila kağıda baktığımızda brüt bir lira elli iki kuruşluk bir temettü dağıtımı var. Gedik tarafında brüt, brüt tarafta sıfır nokta otuz yedi kuruşluk bir temettü dağıtımı var. Tofaş'ta brüt yirmi lira bir temettü dağıtımı söz konusu. Lokman Hekim'de iki taksit şeklinde sıfır nokta yirmi üç kuruşluk bir temettü dağıtımı söz konusu. Selçuk Ecza Deposu'nda brüt kırk dört kuruşlar söz konusu diye uzayıp giden bir liste söz konusu. Bunların tamamını da sizlerle yine Twitter tarafından buluşturuyor olacağız diyelim ve altı şirketten yine on altı yirmi Şubat tarihinde bedelsiz sermaye arttırımı kararları geldiğini görelim.
Burada Destek Finans Faktoring'i, Merko'yu, Katılım Evimi, Tera Yatırım Menkulü, Özyaşar Teli ve BİMAŞ'ı gördüğümüzü ifade etmeliyiz ve akabinden de haftalık olarak piyasa takvimimize birlikte bir bakmalıyız. Öncelikle yirmi üç yirmi yedi Şubat'taki piyasa takvimimizde yirmi üç Şubat'ta Japonya'da piyasaların tatil nedeniyle kapalı olacağını, Çin'de de yine aynı şekilde piyasaların tatil nedeniyle kapalı olacağını görüyoruz. A B D'de fabrika siparişleri, Avro bölgesinde Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması olacağını da ifade edebiliyoruz. yirmi dört Şubat'a geldiğimizde F E D sanayi endeksini ve toptan stoklar aylığı göreceğimizi ifade ediyoruz. yirmi beş Şubat'ta gayri safi yurt içi hasıla çeyrekliği Almanya'da göreceğiz. Avro bölgesinde ise TÜFE verisiyle karşılaşacağız. yirmi altı Şubat'ta Türkiye'de dış ticaret dengesi ve ekonomik güven endeksini yine birlikte incelemiş olacağız. Avro bölgesine geldiğimizde Avrupa Merkez Bankası Lagarde'ın yine konuşmasını göreceğiz. Tüketici güven endeksini göreceğiz. A B D'de ise haftalık işsizlik maaşı başvurularını birlikte analiz edeceğiz. yirmi yedi Şubat'ta Japonya'da Tokyo üfe'yi göreceğiz. Türkiye'de işsizlik oranı gelecek. Almanya'da işsizlik oranı gelecek. Almanya'da yine TÜFE ve A B D'de de üfe verilerini göreceğimizi ifade etmeliyiz diyebiliriz ve buradan endekslerimiz tarafına geri dönüş sağlayalım. Tabii önemli noktalardan bir tanesi mutlaka Finbosoft hesaplarınızı aktif hale getirerek ana sayfadaki şu son bilançolar başlığı altından yeni gelen bilançoları analiz etmeyi, kontrol etmeyi unutmayın diyorum. Finbosoft burada bize oldukça güzel şeyler sağlıyor. Endekslere döndüğümüzde bist yüz tarafıyla başlayalım. bist yüz tarafının son işlem gününde yüzde sıfır nokta doksan dörtlük bir pozitif hareket gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bence bu yükselişten daha önemlisi Bollinger Bandı'nın orta kanalının üzerinde bir kapanış sağlamasıydı. Bu haftayla birlikte Bollinger Bandı'nın orta kanalı şu an on üç bin sekiz yüz onu gösteriyor. Tabi açılışla birlikte bu artı eksi elli puanlık değişiklikler gösterebilir. Bollinger Bandı'nın üzerinde mi kalacağız, altında mı kalacağız? Bu haftanın gidişatını belirleyen en önemli nokta olacaktır. Üzerinde kalırsak on dört bin üç yüzler hedefte olacak diyebilirim. Altında kalırsak on üç bin beş yüzlerin hedefte kalacağını söyleyebiliriz. Son işlem günü böyle bir yükseliş olsa da hacmin yetersiz bir hacim olduğunu, averaj hacmin altında olduğunu ifade etmeliyiz. Stokastik R S I, R S I ve S M I'da topyekün sat sinyali içerisinde yeni bir al sinyali var dememiz doğru olmayacak. Bankacılıkta yüzde bir seksen beşlik bir yükseliş söz konusu. Bollinger Bandı'nın orta kanalının tam olarak üzerinde bir kapanış var. Hacime baktığımızda yetersiz ve indikatörler satta ama bandın üst kanalında olmamız oldukça önemli bir veri diyebiliriz. Sanayi tarafına baktığımızda ise yükselişle birlikte yine bandın üzerinde bir kapanış sağlanmış ama burada bandın hala altına gidebilecek oldukça net potansiyel olduğunu da ifade etmeliyiz. İndikatörlerle saf tarafında. Bizim endekste takip edeceğimiz nokta hacim ve indikatör noktası olacaktır. Bandın üzerinde mi altında mı kaldığımızda haftanın belirleyicisi olacaktır diyebiliriz. Ons altın tarafına döndüğümüzde beş bin yüz altı onsu görüyoruz. beş bin on üç onsta Bollinger Bandı'nın orta kanalı var. Orta kanalın üzerinde bir kapanış söz konusu. İndikatörler al sinyali içerisinde ama hacim hala gerçek anlamda yetersiz diyebiliriz. Bu da bence çok kritik noktalardan bir tanesi. Keza gümüş tarafına geldiğimizde de yüzde yedi yetmiş sekizlik bir yükseliş var.
Bizim aşağıda yetmiş üç yetmiş beş dolarlarda al sinyalimiz olduğunu ifade etmiştik. Umarım buralarda maliyetlenmişsinizdir. Çünkü dolar bazında çok iyi bir getiri söz konusu. Ama bu yükselişe rağmen indikatörler inanılmaz derecede şişmiş gözükse dahi, yani hızlı bir yükseliş atağı gösterse dahi hacim yetersiz kalmaya devam ediyor. Bu bence önemli risklerden bir tanesi. S and P beş yüz tarafına döndüğümüzde son işlem gününde yüzde sıfır nokta yedilik bir yükseliş söz konusu. Hacim görece olarak toparlanıyor. S M I, R S I ve stokastik R S I yukarı doğru dönmeye başlıyor. Ama hala iki önemli nokta var. Bir, hacim hala yeterli değil, toparlanmaya başlasa da. İki, Bollinger Bandı'nın orta kanalı altı bin dokuz yüz on ikiyi bize gösteriyor. Bu seviye yukarı yönde kırılmadıkça anlamlı bir yükselişi beklemek de doğru olmayacaktır diyebiliriz. S and P beş yüzün orta vadeli potansiyelini de kuvvetli bulduğumu ifade edebilirim diyelim ve Bitcoin tarafına dönelim. Bitcoin hala altmış yedi bin altı yüzlerde yataylamaya devam ediyor. Bence yetmiş üç bin iki yüz hacimli kırılmadan hala aktif bir işlem olmayacaktır. Özellikle dün oluşan hacme baktığımızda averaj hacmin dörtte biri seviyesindeydi. Bu yüzden bize kuvvetli bir hacim gerekiyor önce. Ya en azından beş binin üzerinde bir hacimin gerçekleşmesi gerekiyor ki biz burada anlamlı bir yükseliş var diyebilelim. Son olarak Brent petrole baktığımızda çok ekstra bir durum yok. yetmiş bir dolarlar bandındayız. yetmiş iki buçuk dolarların kritik olduğunu ifade etmiştik. Burayı bence hassas şekilde takip edelim. yetmiş iki buçuk dolar kırılırsa problemler başlayacaktır. Enflasyon artacak, büyüme oranları zayıflayacak, faiz indirimleri gecikecektir. Brent petrol için de önemli nokta bu diyebiliriz. Şimdi haftalık trade şirketlerinde yirmi üç yirmi yedi Şubat haftasında haftalık trade şirketlerinde hangi hisselerde trade edebileceğimizin videosunu da sizlerle paylaşıyor olacağız. Gündem videomuzun sonuna geldik. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi gösterebilirsiniz. Yarın tekrar birlikte olacağız. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.